Herkese merhaba, Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yine gündemi sizler için derledim, toparladım. Ama küçük bir açılış konuşması yapacağım. Bir de birazcık problem var arkadaşlar. Arada sıkıntı yaşıyorum. Hafif böyle havaların geçiş dönemlerinde böyle birazcık ufak tefek akıntılar olabiliyor. Kusura bakmayın. Konuşurken bazen sıkıntı yaşıyorum. Bunu belirteyim. Şimdi gündemi konuşacağız. Güzel gündemi hazırladım. Özellikle Galatasaray içeriklerini sevgili arkadaşlar derledim, toparladım. Bu arada Jordan Kivo like atalım, yorum yapalım, Eyüp ve Günay'ın kanallarını zirveye taşıyalım demiş. Bekir Bey, Bekir Enes, Şensöz, Talisca inşallah bize gelir diye bir mesaj göndermiş. Çok zor gözüküyor. Bütün bunları konuşacağız, merak etmeyin ama öncesinde bir tweet attım az önce. Bu tweetle başlamak istiyorum. Şöyle bir şey yazdım. Dedim ki futbolda FETÖ iddiaları, nerede bu? Futbolda FETÖ iddiaları var. Hakemler de Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayacak söylentileri. Bu iki söylenti de araştırılsın. Bu iddialar, bu söylentiler doğruysa gereken işlemler yapılsın. Ama doğru değilse, gündemi değiştirmek için veya reyting için söylenmiş sözlerse işte o zaman bu iddia sahiplerine işlem yapılsın. Kimsenin Türk futbolunu bu kadar güvenilmez, bu kadar itibarsız, bu kadar sıkıntılı bir noktaya taşımaya hakkı yok. Medyascope TV'de yapmış olduğum yayında bir örnek verdim. Dedim ki arkadaşlar, NBA'de hakemleri veya organizasyonu hedef alan bir açıklama yapabilirsiniz ama bir kez yapabilirsiniz. Çok ağır bir para cezası alırsınız. İkincide onun iki katı, üç katı ağır bir para cezası alırsınız ama üçüncüde sizin takımınızı organizasyondan atarlar. Yöneticinizi yöneticilikten istifa ettirirler, yöneticilikten atarlar arkadaşlar. Yani NBA'de bunu yapamazsınız. Dünyanın ciddi hiçbir organizasyonunda organizasyonu sürekli hedefe koyan hakemleri de bakın, hakemlerin hatasını tartışabilirsiniz. Hakemlerin eksiğini, artısını, yanlışını tartışabilirsiniz. Ama hakemleri bilerek bir takımın aleyhine çalışmakla, bilerek bir takımı şampiyon yapmayacağını iddia etmekle vesaire suçlayamazsınız. Bunu suçladığınız zaman ispat etmek zorundasınız. İspat edemiyorsanız size işlem yapılır. Ben bir gazeteci olarak, bir futbol sever, bir Galatasaraylı olarak şunu istiyorum. Futboldaki FETÖ iddiaları araştırılsın.
Hakemlerin Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayacağı iddiaları araştırılsın. Operatör, offside çizgisini çizen operatörle ilgili suçlamalar var, araştırılsın. Eğer bir yanlış varsa, bir organizasyon varsa mutlaka ve mutlaka işlem yapılsın. Ama yoksa, bakın, bunlar sadece reyting için söylenmiş sözlerse, bunlar sadece gündemi değiştirmek için söylenmiş sözlerse o kişilere işlem yapılsın. Kimsenin Türk futbolunu bu kadar aciz göstermeye hakkı yok. Kimsenin Türk futbolunu bu kadar itibarsızlaştırmaya hakkı yok arkadaşlar. Bunlar araştırılsın, gerçekse suçlulara ceza verilsin, gerçek değilse, bunlar iftiraysa bu iftiraları atanlara ceza verilsin. Yeter artık yani. Gerçekten yeter artık. Böyle başlamak istedim. Şimdi hemen şu gündemi bir açalım sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz hepinize, tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum. 94 kişi şu an yayınımızı izliyor. Hepinizden de birer tane beğeni bırakmanızı, like bırakmanızı istiyorum sevgili arkadaşlar. Çok mutlu olurum. İlk görüntümüz Galatasaray'da herkes bitti denilen Falcao'nun muhteşem dönüşünü konuşuyor. Son iki maçta 3 gol atan Kolombiyalı yıldızı hayata döndüren ise Real Madrid'de oynarken Cristiano Ronaldo'yu kurtaran adam olarak ünlenen fizyoterapist Joaquin Juan oldu. Bu isim Fenerbahçe'yi düzeltiyorum, Cristiano Ronaldo'yu futbola döndüren isim Falcao'yu da ayağa kaldırdı. Helal olsun. Tebrik ve teşekkür ediyorum. Güntekin Onay. Belhanda devamlılık sorunu olan, teknik kapasitesi ve oyun zekası yüksek iyi bir pasör. Galatasaray'ın zengin bir kadrosu var. Ancak daha çok koşuyor olsa da Gedson Fernandes'in Belhanda kalitesinde olduğunu düşünmüyorum demiş. Şimdi buyurun buradan yaklaşalım. Bu konuyu konuşalım arkadaşlar. Valla sevgili dostlar, şimdi Gedson Fernandes'in enerjisini, temposunu ben de beğeniyorum. Savunmada iyi işler yapmaya çalışıyor. Kesinlikle ve kesinlikle bunu kabul ediyorum. Ama ve lakin kreatif noktada ben Belhanda'yı da beğenmiyordum. Bu arada Gedson'un Belhanda'dan daha kötü olduğunu veya daha iyi olduğunu vesaire düşünmüyorum. Belhanda gibi. O da çok böyle Feghouli tarzı paslar atabilen bir futbolcu değil. Gedson Fernandes de değil. Yani bu bağlamda şuraya getireceğim konuyu. Kesinlikle ve kesinlikle Gedson Fernandes tamam enerjik bir futbolcu, mücadele eden, savunmaya yardım getiren bir futbolcu ama şu anki performansıyla Galatasaray'a liderlik yapacak, Galatasaray'da orta saha organizasyonu yapabilecek noktada değil. Mutlaka Gedson Fernandes'in performansını yukarıya çekmesi gerekiyor sevgili arkadaşlar. Evet, Alper kardeşim böyle bir mesaj göndermiş. Pergel Güney burada. Beratcan Sönmez bir de asist demiş. O da böyle bir mesaj göndermiş. Alper Şahin burada. Futbol biz Alper Şahin sevgili arkadaşlar burada. Ona da hoş geldin diyelim. Ve kaldığımız yerden devam edelim. İlerledik. Spor Arena, yani Hürriyet gazetesinin bir haberi. Galatasaray'da Fatih Terim takımını Rizespor maçında alışageldik taktikle oynatacak. Kayseri deplasmanında sürprize imza atarak ileri uçta Falcao ve Muhammed'i birlikte oynatan Fatih Terim Cuma günü iki yıldızdan birini kesecek. Şimdi bir böyle bir haber var. İlerleyen bölümde diğer haberi de göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Açıkçası ben Fatih Hoca'nın sistemi bozmayacağına inanıyorum sevgili dostlar. Fatih Hoca'nın eski sistem, yani son Kayseri Spor deplasmanındaki sistemde devam edeceğini düşünüyorum. Ama Hürriyet gazetesindeki habere göre Fatih Hoca tek santrafora dönecek. Tek santraforda da acaba kimi oynatacak? Falcao mu, Mustafa Muhammed mi? Ben Mustafa Muhammed'i tercih ederdim ama hoca son kararı verecek. Falcao da çok formda. Mustafa Muhammed'i tercih etme sebebim de şu olurdu sevgili arkadaşlar. Mustafa Muhammed Falcao'ya kıyasla stoperleri daha çok yıpratan, onların üzerine giden, onların çıkmasına engel olan bir futbolcu. Falcao daha teknik, tamam, son vuruşları daha iyi ama kesinlikle ve kesinlikle yıpratma konusunda Mustafa Muhammed'in gerisinde olan bir futbolcu. Bunu söyleyebiliriz. Benim tercihim Mustafa Muhammed olurdu. Sizler de tercihlerinizi yazarsanız çok çok mutlu olurum. Çok çok sevinirim. Yine bakıyorum Jordan Kibo bu hafta maçın adamı Gedson olacak. Görün bakın demiş. Yücel Yücel, Eyüp kardeşim Muslera'nın alacağı ücret belli mi demiş. Yani Muslera'nın 2,5 milyon euro net bir kazancı olacağı söyleniyor. 2,5 milyon euroluk bir kazancın olacağını söyleyelim. O da bence Muslera'nın hak ettiği bir para. Evet. İlerledik. Webaslan.com'dan aldık. 2024'e kadar imzayı atacak Fernando Muslera. Tam da Muslera'nın haberine geldik. Garanti ücretinde 3 milyon 575 bin Euro'dan 2,5 milyon euroya düşürmeyi kabul etti. Taraflar 3 sezonluk yeni anlaşmayı resmiyete dökmeye karar verdi. Bugün saat 14.30'da Muslera'nın imza töreni olacak sevgili arkadaşlar. Ben de takip edeceğim. Eğer başkan önemli bir açıklama yaparsa, önemli bir detay olursa Galatasaray'ın basın toplantısından, imza töreninden sonra da canlı yayına geçeceğimi belirtmek isterim. Yine görüyorsunuz, kaleciler ikiye ayrılır. Fernando Muslera ve diğerleri gerçekten Galatasaray'da devam edecek olması bizim için büyük şans. 3 yıl daha bence, 2 yıl kesin, 3. yıl belki sıkıntı olabilir ama en az 2 yıl daha Galatasaray'ın kalesinde herhangi bir sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum.
Evet, herhangi bir problem yaşanacağına inanmıyorum. Galatasaray'ın kalesi emin ellerde. Şöyle bir haber var. Bilmiyorum ne kadar sevineceksiniz, ne kadar doğru bulacaksınız ama ekrana getirmek istedim. Galatasaray eski protokol müdürü Sertaç Kaynak Emre Akbaba ile anlaşıldı. Emre yıllık 6 milyon TL para kazanacak. 6 milyon liralık bir kazancı olacakmış. Emre Akbaba'nın böyle bir kontrat imzalanacak sevgili arkadaşlar. Bakalım, ben de merakla bekliyorum. Emre aslında çok iyi bir insan, çok iyi bir futbolcu. Fakat saha performansı şu an için Galatasaray adına yeterli değil. Yani iyi insan olması onun performansını açıkçası kötü performansının önüne geçmiyor. Galatasaray'ın aynı zamanda sahada performans veren, randıman veren bir oyuncuya ihtiyacı var. Bakalım, backup oyuncusu olarak 6 milyon TL belki düşünülebilir. Şöyle bir haber var. Milliyet Gazetesi'nden aldım bunu. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finali getiren Schalke galibiyetinde takımını 4-1-2-1-2 formatıyla sahaya süren Fatih Terim 8 yıl sonra yeniden çift forvetle oynattı ve sahadan iyi bir sonuçla ayrıldı. Nevzat Dindar'ın haberiymiş sevgili arkadaşlar. Burada o Schalke maçının kadrosunu görüyorsunuz. Sağ tarafta da son oynanan Kayserispor maçının kadrosunu görüyorsunuz. Bu konuya değinmiştim zaten. Ahmet Çakar'dan flash sözler, işkence yapsalardı o hakemin ismini söylemem. O zaman Ahmet Çakar, kusura bakma, 62-22'den sana işlem yapılması gerekiyor. Bir iddiada bulunuyorsun. Diyorsun ki hakemler Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayacaklar. Tamam, eyvallah, habercilik yapıyorsun. Savcı seni çağırdığında gel hangi hakem bunu söyledi, nasıl böyle bir organizasyon var dediğinde de bunu anlatmak zorundasın. Bunu anlatmıyorsan, hayır ben söylemem diyorsan bu senin uydurman ve Süper Lig'e ve hakemlik müessesesine zararın olarak, iftiran olarak görülür ve işlem yersin. Ya bu hakemin ismini vereceksin, böyle bir hakem varsa bunu söyleyeceksin ya da işlem yiyeceksin. İkisinden birini yapmazsanız Türk futbolunu düzlüğe çıkartamazsınız. Şimdi bu habere geçelim. Galatasaray'da artık bir başkan adayı daha var. Tuncer Hunca. 6656 numaralı Galatasaray üyesi. Bizim bir andımız var değerli Galatasaraylılar demiş. Tuncer Hunca'yı niye aldım? Tuncer Bey önemli bir iş insanı. Kozmetik sektöründe faaliyet gösteren bir insan. Ve açıkçası Benim de değer verdiğim Galatasaraylılardan biri. Haftalar önce, bilmiyorum bu yayını hatırlayacak mısınız? Sizlere Tuncer Hunca'nın aday olacağını, Tuncer Hunca'nın Galatasaray başkan adaylarından biri olduğunu belirtmiştim. Tuncer Hunca da Andımız Galatasaray sayfasında bu adaylığını duyurdu. Hayırlı olsun. İnşallah iyi projelerle, güçlü bir listeyle gelir. Galatasaray seçilirse de Galatasaray'a katkı sağlar. Süper Lig'de haftanın 11'i. Biraz büyütebiliyorsak büyütelim. Şöyle biraz daha büyütelim. Pardon, yanlış oldu. Evet. Evet, görüyorsunuz. Yok, bu sefer de fazla büyüdü ya. Ayarlayamadık bir türlü. Şimdi oldu. Uğurcan Çakır, Saracchi, Wellington, Arda Kızıldağ, Alaaddin, Ghezzal. Ghezzal hemen hemen her maç açıkçası iyi performans ortaya koyuyor. Ceyhun Gülselam, Josef de Souza, Onyekuru, Falcao ve Borben. SporX'e göre haftanın 11'i bu şekilde. Galatasaray'dan 3 isim var. Özellikle Onyekuru'nun da attığı 2 gol gerçekten bence çok çok önemli ve çok çok değerli. Galatasaray'a iyi bir katkı sağladı. İnşallah devamı gelir. İlerledik. Terim Galatasaray'da yapılamayanı yapmaya çalışacak. Bizim genlerimizde var böyle seriler demiş Fatih Hoca. Ve gözünü kalan 11 maça dikmiş. Galatasaray'ın şu ana kadarki en uzun kazanma serisi 9 maç. İki kez yakalanan bu serinin birinde Mustafa Denizli, diğerinde ise Fatih Terim vardı. Galatasaray şimdi yine 11'de 11 yapmak için mücadele edecek ve 11'de 11 yaparsa kesin şampiyon olur. 11'de 10'da, hatta 11'de 9'da Galatasaray'ı şampiyon yapar. Yani 11 maçın 9'unu kazandım, bir beraberlik, bir mağlubiyet. Beşiktaş böyle bir seri yapamazsa Galatasaray'ı şampiyon yapar. Galatasaray ama hedefi 11'de 11. Fatih Hoca'yı da ilk kez çok motive, çok inançlı, çok hırslı görüyorum sevgili arkadaşlar. İnşallah bu seriyi yapacak. Fatih Hoca'ya sonuna kadar destek olalım. Hoca da artık macera aramaktan vazgeçsin. Macera aramak Galatasaray'a zarar veriyor. Süleyman abi, Süleyman Rodop bir açıklama yapmış. Önemli bilgiler vermiş. Çok merak edilen bir konuydu. Galatasaray Muslera'dan sonra Marcao ve Luyindama ile de sözleşme imzalayacak denmiş arkadaşlar. Hayırlı olsun. Marcao özellikle Galatasaray'ın çok ciddi satabileceği potansiyellerden biri. Luyindama aynı şekilde Avrupa kulüplerinin, Avrupa'nın elit takımlarının takip ettiği, yine Galatasaray'a para kazandırmaya aday bir futbolcu. Bu iki isim de şu an Galatasaray'la sözleşme yenileme noktasına gelmişler. Süleyman Rodop biliyorsunuz yönetimle iyi ilişkileri olan bir büyüğümüz. Galatasaray yönetiminden demek ki bu bilgileri aldı. Ben de paylaşmak istedim. Marcao Luyindama neden sözleşme, özellikle Marcao neden sözleşme yenilemiyor diye mesajlarınız, sorularınız vardı. Demek ki yakında yenileyecek arkadaşlar. İlerledik. Milliyet gazetesindeyiz. Galatasaray gelecek sezon Falcao, Şener, Özbayraklı, Martin Linnes, Jimmy Durmaz ve Marcelo Saracchi ile yollarını ayırmayı planlıyor. Evet, burada itiraz ettiğiniz bir oyuncu var mı? Falcao kalabilir, şöyle kalabilir. Galatasaray şampiyon yapar ve sakatlanmazsa Galatasaray Falcao ile devam eder diye düşünüyorum. Zaten bir yıl daha kontratı var. Ama Şener, Özbayraklı, Martin Linnes, Jimmy Durmaz ve Marcelo Saracchi, o da çok fazla sakatlandığı için bu isimlerle yolların ayrılacağını düşünüyorum. Marcelo Saracchi için şunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Eğer o da bu kalan bölümde sakatlanmazsa ve Leipzig kulübü de bonservisini 2,5-3 milyon euroları çekerse Saracchi ile belki anlaşılabilir. Yani ama Şener Özbayraklı, Martin Linnes ve Jimmy Durmaz kesinlikle gelecek sezonki takım planlamasında olmayacaklar. Bunu söyleyeyim ama Falcao ve Saracchi ile ilgili hikaye bir anda değişebilir. Geldik başlıkta gördüğünüz oyuncuya. Dwight Gayle. Dün biraz konuşmuştuk. Bakın Fanatik gazetesi, En Son Haber, Vatan, Fotomaç, bütün gazetelerde hemen hemen ana akım bütün medyada çıktı. Santrafor pozisyonunda oynayan bu oyuncu Galatasaray'la adı anılıyor. 31 yaşında. Burada biraz daha detaylı bilgilerini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sezon çok fazla maç oynamamış. Dün konuştuk. Ama santrafor, sol kanat, sağ kanat oynayabilen bir isim. Yani 4-3-3 sisteminde kullanabileceğiniz bir isim. Formda Premier Lig'de çok ciddi fark yaratmış bir oyuncu. İyi sezonları var. Fakat ben şu an yaşı itibariyle Galatasaray için çok doğru bir oyuncu olduğuna inanmıyorum. Daha genç ve daha Galatasaray'ın para kazanabileceği bir ismi alması açıkçası daha iyi olabilir, daha faydalı olabilir. Uygar Ramos Öztaş demiş ki ben Gayle'i şahsen tanıyorum. Şurada galiba fotoğrafını da almıştım. Böyle biraz bulanık mı çıkıyor? Neyse, güzel çıkıyor. Abi ben Gayle'i şahsen tanıyorum ve takip ettiğim bir oyuncu. 5 senedir bir patlama yapması bekleniyor ama şu an 31 yaşında iyi bir transfer olacağını düşünmüyorum demiş. Ben de düşünmüyorum ama özellikle dış basında çok fazla bu oyuncuyla ilgili haber paylaşılıyor sevgili arkadaşlar. Haberler çıkıyor. Futbol menajer günlükleri de 31 yaşında gelmesin demiş.
Aref Galatasaray 1905 like sayımızı 100'e çıkaralım arkadaşlar. Yayın üstlere çıksın demiş. Mert Efe, Eyüp abi yeni 10 numara Mustafa olacak diyorlar. Mustafa Muhammed bence 10 numara pozisyonda oynayamaz. Jordan Kivo abimiz karşıyım. 35 yaş artık çok gereksiz. Belki de orta saha beyni o yaşlarda olabilir ama diğer mevkilerde gerek yok, yazıktır şeklinde bir mesaj göndermiş sevgili arkadaşlar. Bunu da yine ekrana getirmiş olalım ve bir sonraki haberimize geçelim. Türkiye Kupası'nda yarı final karşılaşması var. İki takımın da muhtemel kadrolarını ekranda görüyorsunuz. Ben çok çekişmeli, uzatmaya gidebilecek bir mücadele olarak görüyorum. Beşiktaş'ta kalede Utku olacak. Rıdvan Yılmaz, Montero, Wellington, Dorukhan, Joseph, Necip, Hasic, Adem Ljajic, Ghezzal ve Abubakar. Beşiktaş'ın 11'i bu şekilde. Başakşehir'de Volkan Babacan, Hasan Ali, Epureanu, Ponçk, Rafael, Mehmet Topal, Berkay Özcan, Deniz Türüç, Aleksic, Edin Vişka ve Enzo Crivelli. Bu da Başakşehir'in 11'i saat 20.45'te başlayacak. Ben de bu mücadeleyi takip edeceğim. Karşılaşmanın uzatmalara gidebileceğini düşünüyorum. Evet, biraz Galatasaray haberlerini zaten okuduk, yorumladık, konuştuk. Şimdi derbiyle ilgili birkaç tane haberi ekrana getireceğim. Kramponlu Pisagor'dan aldık. Fenerbahçe yönetimi dün yapılan olağanüstü toplantıda Erol Bulut'la yollarını ayırma kararı aldı. Bu ayrılığın Beşiktaş derbisinden önce mi yoksa sonra mı yaşanacağı netlik kazanmadı. Fanatik gazetesinin haberi sevgili arkadaşlar. Erol Hoca bugünden yarına gidecekmiş gibi duruyor. Ben Erol Bulut'un artık yani şu ana kadarki performansının yetersiz olmasından dolayı Fenerbahçe'nin gözden çıkarttığını düşünüyorum. Ama derbiden önce gitmesini de beklemiyorum. Derbide mağlubiyet çıkarsa bence hemen gönderilir. Ama galibiyet olursa da bir müddet daha devam eder. Ali Gültiken Beşiktaş oyununa güveniyor. Bu önemli bir şey. Beşiktaş'ta oyuncular Fenerbahçe'yi yenelim ve bir rakibimizi saf dışı bırakalım diye maça bakıyordur. Derbi hiçbir oyuncu beraberlik için çıkmaz demiş. Beşiktaş'ın galibiyet için oynayacağını söylemiş Ali Gültiken. Avrupa'dan birkaç tane haber. Thierry Henry bugün Arsenal'i çalıştırmak ister miyim? Evet. Arsenal'in malzemecisi olmak ister miyim? Evet. Emir Reis'in çimlerini biçme görevi verilirse kabul eder miyim? Ona da evet demiş. Biraz abartmış ama Arsenal'i çok sevdiğini burada net bir şekilde bizlere aktarmış Thierry Henry. Devam edelim. Koeman. Bu VAR tartışmaları sadece bizim ligimizde olmuyor. Avrupa'da da oluyor işte. Bakalım. Bunu da bu sebeple aldım. Kalecimiz Marc Andre'nin Huesca oyuncusuna dokunmadığını herkes gördü. VAR neden bakmadı bilmiyorum. Eğer baksalardı penaltı olmadığını görürlerdi. O pozisyona nasıl penaltı verdiler anlamıyorum demiş.
Yine paylaşmak istediğim haberlerden biriydi ve Ozan Kabak gururumuz dün Wolverhampton karşısında iyi bir performans ortaya koydu. Her geçen günde katkısı yukarılara çıkıyor. Ozan Kabak'ı da takip etmeye, bu kanalda Ozan Kabak'ı konuşmaya devam edeceğiz sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Evet, bunlar benim sizlere seçtiğim gündemlerdi. Birkaç tane de soru cevaplayalım. Hemen sorularınıza geçelim. Ayberk Bursalı Beşiktaş çok yorulacak, hafta sonu puan kaybetmesi muhtemel demiş. Jordan Kivo, kanala like atılması, yorum yapılması, canlı izlenmese bile sonradan tamamını izlenerek yorum yapılması puan kazandırır ve botlar kaydı alır, öne çıkarır. Lütfen destek olalım demiş. Evet, bu önemli. Yani yayına attığınız like, yayını izlemeniz, abone olmanız YouTube tarafından kanalın öne çıkartılmasını beraberinde getiriyor. Sivaslı bağlamacı abi resmen tüm oyuncularımız Rize maçında sakatlanıyor. Umarım bu sefer dikkatli olurlar diye bir mesaj göndermiş. Enver Uygun abi Süleyman Rodop 3 vakte kadar Galatasaray'da çok güzel bir şey olacak. Merak etmeyin, ilk bilen siz olacaksınız demiş. Ne olacağını bilmiyorum. Belki Marco ve Luyindama'yı kastediyordur sevgili arkadaşlar. Ama yakında başkan adaylarıyla ilgili yayınlara başlayacağım. İnşallah onları da kanalımızda konuk edeceğiz. Onlardan da kanala mutlaka ve mutlaka katkı alacağız. HMS Eyüp Yıldız iddia tahminlerini niye paylaşmıyorsun artık? Paylaşıyorum. Eyüp Yıldız Tahmin Kulübü diye bir iddia kanalı kurdum YouTube'da. Lütfen Eyüp Yıldız Tahmin Kulübü sayfasına bakalım sevgili arkadaşlar. Evet, bugün yayını birazcık kısa tutuyorum sevgili arkadaşlar. Söylediğim gibi boğazımda bir problem var. Biraz daha dinleneyim, toparlanayım. Akşam ama yine bir yayın daha olacak. Akşamki yayında mutlaka ve mutlaka daha dolu sizlerin sorularınızı cevaplandırarak güzel bir programa imza atacağız. Hepinizi çok seviyorum. Bu akşam görüşmek üzere. Hoşça kalın.